ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
78. soru. Ev hanımıyım, Bağkur ödüyorum. Farklı şeyler kulağıma geliyor. Bu caiz midir? Şimdi biz sorulara cevap verirken mesela bir önceki soruda ne dedik? Şimdi fıtratı tağyir dedik. Aslında genel bir şey söylemiş olduk size. Yani bir sorunun zımnında o soruya benzeyecek bütün sorularda ne oldu? Cevap verilmiş oldu. Böyle anlayın, tamam mı? Hani böyle bir sorunun zımnında size başka şeyler öğretmek de mümkünse ben mümkün mertebe böyle oralara böyle paralele geçiyorum. Paralele geçiyorum. Size ana kaideyi söylüyorum ki ona benzeyen şeylerin hepsinde siz oradan hükmü kendiniz bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz derken hani olmayan bir hükmü icat etmeyeceksiniz. Hükmün ne olduğunu bilirsiniz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi soru şu: ev hanımıyım. Ne demek ev hanımıyım? Demek ki çalışmıyor. Bağkur ödüyorum. Bağkur ödüyor. Demek ki kendini bir yerde çalışıyormuş gibi gösteriyor. Tamam. Demek ki kendini bir yerde çalışıyormuş gibi gösteriyor. Hani şu anda kanun değişmiştir, ev hanımları kendini ev hanımı olarak Bağkur oluyordur. Onu ben bilmiyorum ama bu sorunun sorduğu zaman da öyle bir şey yoktur. Bir yerde kendini ne yapıyor? Çalışıyormuş gibi gösteriyor. Farklı şeyler kulağıma geliyor. Başka başka şeyler duyuyorum. Hani olur diyenler, olmaz diyenler oluyor. Bu caiz midir? Şimdi hanımefendi böyle soruyor. Bir kadın müessese işletiyor ve durumunu devletin yetkili organına beyan ettiğinden dolayı Bağkur primi ödüyorsa söylenecek bir şey yok. Niye? Çünkü her şey kaidesine, kuralına göre. Değil mi? Bağkur esnaf ödüyor. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Esnaf ödüyor, mekan sahibi ödüyor. Bu hanımefendi de bir mekan sahibi ise mekanını bildiriyorsun sen. O zaman devlet senden Bağkur ödemeni istiyor. Sen de Bağkur ödüyorsun. Bunda bir şey yok çünkü her şey kaidesine, kuralına göre işliyor. Bunda sorun yok. O zaman caizdir. Ama böyle bir durum söz konusu olmadığı halde böyle bir şey yok. Sen mekan sahibi değilsin. Bir işletmen yok. Böyle bir artık yolunu kılıfını bulmuşsun, bir şeyler yapıyorsun. Yetkili makamı kendini sankimiş gibi gösteriyorsun. Yalan beyanlarla böyle bir sisteme katılacak olursa caiz olmaz. Arkadaşlar, devlet olsun, başka bir kurum olsun, şahıs olsun, bir fayda sunuyorsa, bir fayda soruyorlar. Hocam işte devlet böyle böyle bir fayda sunuyor. Bunu kullanmak caiz olur mu? Herhangi bir devlet, herhangi bir kurum, herhangi bir şahıs. Misal olarak söyleyelim. Ben kalktım dedim ki arkadaşım boyu 1.80 olanlar buraya gelsin. Ben boyu 1.80 olanların hepsine birer tane çikolata hediye edeceğim dedim.
Sen de boyun 1.80 ise 1.80 üzeri ise gelirsin çikolatanı ne yaparsın? Alırsın. Ne için? Çünkü şart ne arkadaşlar? Boyunun 1.80 olması. Ama tabii kalabalıkta ben fark edemedim. Sen parmak ucuna basa basa geldin. Sanki 1.80'liklerin hizasındaymış gibi gözüktün. Baktığım zaman ben kalkıp da teker teker herkesi teker teker ne yapmadım? Ölçmedim. 1.80, 1.80 bu da onun boyunda bir şey yok yani. Meğer parmak ucunda duruyormuş. Kendini öyle gösterdin. Çikolatayı aldın gittin. Bu haramdır. Niçin? Kandırdın. Yalan beyanda bulundun. Şartı taşımadığın halde bir yolunu buldun, bir açık kapı buldun, bir arka kapı buldun. Kafana göre kâr ettin zannediyorsun. Bunlar haramdır. Tamam? Fert olsun. Mesela ben fertten misal verdim. Kurum olsun, devlet olsun. Hocam devlet böyle böyle bir fayda sunuyor. Caiz midir? Arkadaşım faydayı sunan kurumun istediği şartları taşıyorsan caizdir. Faydayı sunan kurumun istediği şartları taşıyorsan nedir? Caizdir. Ama kağıt üzerinde sen yolunu buldun. Yani yalan beyan. Söyleyin. Yalan beyan. Olmayan bir şeyi sanki, sanki, sanki imiş gibi beyan ettin. O zaman caiz olmaz. Genel kaide böyle düşünün.